Şöyle bir şey vermiş. Bu işlem yeteneği dediğimiz kısımla alakalı, hatta üslü sayıları falan da işin içerisine atmışız. Her sene bununla alakalı toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyle falan alakalı bir adet soru gelmiş. Burada önceliğimiz neydi arkadaşlar bizim için? İşlem önceliğinin sırası var. Peki öncelikle neydi? Üst alma. Sonra arkadaşlar bizim için ne? Parantez içerisi. Sonra çarpma veya bölme. Çarpma veya bölmenin önceliği yoktur arkadaşlar. Sayılarımız bizim için soldan sağa doğru yazılır ve soldan sağa doğru yazıldığı zaman hangisi öndeyse o uygulanır. Yalnız toplama çıkarma, sal gitsin, toplama çıkarmanın önceliği bizim için olmaz. Şimdi bunun içerisine aynı zamanda üslü sayılardan da atmışlar. Yani kuvvetler de atmışlar. Peki bakın kuvvetiniz çift olmasına rağmen paranteziniz var mı? Üslü sayılardan hatırlayalım lütfen. Yok. O zaman eksi dört gibi bir sayımız var. Burada ne istiyor? dördün karesini istiyor. dördün karesi on altı. Önündeki eksi aynen devam eder. Peki her sayının sıfırıncı kuvveti bak negatif, pozitif, rasyonel, köklü bilmem ne falan fark etmez. Sıfırıncı kuvvetin sonucu her zaman birdir. Artı bir. Peki burada ne var? Bir adet parantezimiz. Artıyı koydum, açtım parantezi. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar eksi ile eksinin çarpımı neye döndü? Artıya. O zaman burası altı artı dokuzmuş. Peki bölü dediniz arkadaşlar. Burada ne görüyorsunuz? İki tane kare bir de arasında eksi var. Yani iki kare farkı demek ki bu gördüğünüz sistem bizim için canlar çarpanları ayırmanın en önemli özelliği olur. Her bir sorun içerisinde sadece çarpanları ayırma diye düşünmeyin lütfen. İki kare farkını her yerde sorabiliriz. O zaman arkadaşlar nasıldı? Bir birbirlerinden çıkartıyoruz. otuz iki eksi on sekiz. Bir de arkadaşlar otuz iki artı on sekiz. Bir çıkartıp bir toplayıp çarpın gitsin diyor. Peki buraya baktım arkadaşlar on beş. Peki artı bir de buradan geldi on altı. Eksi on altı artı on altı bölü. Arkadaşlar bakın paydanızın artık bir önemi kalmadı. Niye? E pay kısmım sıfır çıktı. Payım sıfırsa paydamın herhangi bir önemi yok. Pozitif negatif fark etmez. Payınız sıfırsa cevabımız nedir? Sıfır olmak zorunda. Ben şu iki kare farkını açıldığını görün diye yazdım. Ondan sonra her yerde de işimize yarayacaktır. O zaman arkadaşlar sıfırı neye bölerseniz bölün sıfır olur. Bir tek matematikte ne olmaz? Paydanız sıfır olamaz. Bitti. Şimdi gelelim arkadaşlar bir de böyle bir ifadeyle karşılaştık. Bakın iki tane rasyonel ifadeler. Ki kesinlikle rasyonel ifadeler her yıl olduğu gibi karşımıza kesin gelecektir. Ve bu bizim çözeceğimiz yüzde yüz sorular olacak. Hani hiç böyle zorlanmadan falan çözeceğimiz sorular olacaktır. Şimdi arada bölme işlemi olduğuna göre Arkadaşlar öncelikle burayı yapalım. Sonra diğer tarafını yapıp birbirlerini ne yapacağız? Böleceğiz. Peki toplama çıkarma yapabilmek için neye ihtiyacımız vardı? Öncelikle arkadaşlar paydalar kesinlikle eşitlenecek. Peki üç var, iki var, beş var. Kaçta eşitlenmiş olur arkadaşlar bunlar? otuzda. Doğru mu acaba? Direktmen arkadaşlar zaten üç, iki, beş nasıl sayılar bir defa? Asal sayılar. Asal sayılar arkadaşlar ortak katı ancak çarparak elde edilir. Yani ekok diye de söyleyebilirsiniz. Peki o zaman üçü on ile çarptım. ikiyi on beş ile çarptım. beşi de arkadaşlar altı ile çarptınız. Peki tek tek paydalarını eşitleyerek yazalım. on ile biri çarptım on. on beş ile biri çarptım artı on beş. Bir de aramızdaki eksi varmış. Eksi arkadaşlar altı ile üçü çarptım on sekiz. Bölümümüzde ne var? otuz. Bölü demiş. Diğer tarafı da düzenleyelim lütfen. Yine nerede eşitlenir? otuzda. Arkadaşlar burasını altı ile çarptım. beş, üç ve on ortak katını aldım. altı ile çarptınız. Sonra üçü on ile çarptım. onu da üç ile çarpıyoruz. Peki alalım. Buradan da geldi. altı ile üç çarptınız on sekiz. Artı bir ile onu çarptım on. Eksi yedi ile de üçü çarptınız yirmi bir yaptı. Bölüsünde ne var? otuz. Peki yukarısını hemen bir toplayalım. yirmi beş, yirmi beşten on sekizi çıkardınız arkadaşlar. Bizim için yedi bölü otuz yaptı. Şimdi bir bölme işlemi nasıldır rasyonel sayılarda? Birinci ifade olduğu gibi kalır. İkinci ifade ise ters döndürülüp çarpılır. Hadi onu da yapalım. Çarpı dedim arkadaşlar. otuz bölü, şimdi burasını yapalım. yirmi sekiz. yirmi sekizden arkadaşlar yirmi biri çıkardım. yedi yaptı. otuzlar gitti. yediler gitti. Sadeleştirdiniz. Arkadaşlar bir sadeleşme işleminin sonucu, yani bir bölme işleminin sonucu. Şimdi bunlar gittiği zaman bunlar ışıkların arasına konmamış ama sıfır konuyor ve millet götürüyor sıfırı da işaretleyen oluyor. Arkadaşlar bir bölme işleminin sonucu hiçbir zaman için sıfır çıkmaz. Payınız sıfır olmadığı sürece. Bir sadeleştirme yapıyorsanız cevabınıza birbirini götürür ve orada kalan kısım birdir. O yüzden de direkt ben cevabımı söylemiş olur. Oldu bitti işte. Şimdi gelelim. Devam. Arkadaşlar. Şimdi heh, buyurun. Yine bir rasyonel sayılar şekline döndürülmüş soru. Aynı zamanda da denklem sisteminde. Şimdi canlar böyle bir sorudasınız. Demiş ki bir bölü işte x eksi y artı yedi den bir bölü arkadaşlar işte x artı y eksi bir gibi bir sayıyı çıkardığınız zaman sonucunuz ne gelmiş? bir. Peki. Olduğuna göre demiş x çarpı y'nin sonucunu soruyor. Şimdi iki ifadeyi birbirinden çıkardığımız zaman sonucu ne bulacağız? bir bulacağız. Kabul. Peki arkadaşlar o zaman bu gördüğümüz yerler için bakın. Eğer ki burası hemen artı olsaydı, önce ondan bahsedeyim. Bir bölme işleminiz var. bir bölü şunların ne olduğunun gerçekten önemi yok. Eğer toplama işleminin sonucu bir diyorsa şu gördüğünüz ve arkadaşlar buradaki ifadeleriniz ancak ve ancak bir bölü ikiye bir bölü iki olur derdik. Ancak burada ne var?
Çıkarma işlemi var. O zaman ne yapmak zorundayım? İlk başta paydaları eşitleyeceğim mecburi. Arkadaşlar burasını x artı y eksi bir ile diğer tarafı da arkadaşlar x eksi y artı yedi ile diyorum paydalarını eşitleyelim. Yukarısını direktmen çarparsanız işte x artı y eksi bir, x artı y eksi bir. Şimdi yukarıyı arkadaşlar bununla çarpacağım ama bakın önünde eksi var. Eksiyi dağıtarak yazmalısınız. Ve arkadaşlar genelde unutulan ne yazık ki ifade burası olmuş oluyor. Eksiyi dağıtmayı unutuyoruz. Eksi her birini etkiliyor. O zaman burası eksi x. Eksi ile x'i çarptım. Eksi ile eksi y'yi çarptım. Artı y. Peki eksi ile yediyi çarptınız. Eksi yedi. Bölüsünde de arkadaşlar bizim için ne var? Hiç dağıtmayın. X eksi y artı yedi. Bir de arkadaşlar çarpımında x eksi y. Ondan sonra ne? Şurası x eksi y artı yedi. X artı y eksi bir. Eşittir neymiş? bir. Peki tamamdır. Buradaki x'leriniz ne oldu? Gitti. Y ile y'yi topladınız. Buyurun. iki y eksi sekiz. Kime eşit arkadaşlar? Bakın bu ifadelerin tamamını tutar. Diğer tarafa atarsanız. Yani bir ile çarparsam direktmen çarpım olaraktan geçirelim. X eksi y artı yedi. Bir de arkadaşlar buradan gelen sonucumuz x artı y eksi bir oldu. Şimdi bu gördüğünüz kısımlar için arkadaşlar buralarda şu işlemi yapabiliriz. X ve Y yerlerine götürdünüz. Tam sayılar diyor değil mi? Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Hiç sıkıntı yok. Sayı değeri verebilirsin. Kabul. Tamam mısınız? Şimdi bunları verdiğiniz zaman karşılığı bize direktmen arkadaşlar dağıtma işlemi uygularsanız bunları söyler. Peki başka ne yapabilirim? Arkadaşlar bu gördüğümüz çarpım durumunda olduklarına göre ifadelerimiz. Biri artılı, biri ise eksili ifademiz var. Şimdi bunları tutarız. Ne yapabilirim? Tek tek arkadaşlar dağıtabilirsiniz. Şimdi eğer ki arasını artılı sorsaydık hakikaten basitti. Ancak buradakini tutup eksili sorduğumuz için arkadaşlar sayı değeri vermek istemezsen ne yapacaksın? Tek tek arkadaşlar bunları dağıtacağız ve sağlı sollu arkadaşlar eşitliklerine bakacağız. Tamam mısınız? Çünkü bize burada neleri sormuş oluyor? Çarpım durumlarını sormuş. Şimdi bunu veren başka bir ifademizin olmadığını düşünürsek o zaman arkadaşlar yapmamız gereken işlemimiz ne yazık ki dağılma olur. Peki şu gördüğümüz nokta iki y eksi sekiz eşittir. Peki x'leri dağıtalım hadi. Buradan gelen sonuçlarımız bakın birbirlerini götürecektir, merak etmeyin. X ile x'i çarptınız, x kare. X ile y'yi çarptım, artı xy. Peki x ile eksi biri çarptım, eksi x. Şimdi x'leri dağıttık. Sırada y'ler var. Eksi y ile her birini çarpıyorum. Eksi y ile arkadaşlar x'i çarptınız, eksi xy.
Eksi y ile artı y'yi çarptım. Eksi y'nin karesi. Eksi y ile eksi biri çarptım. Artı y'miz oldu. Peki şimdi bir de yediyi dağıtalım. Artı dedim yedi x artı yedi y eksi arkadaşlar yedi oldu. Bakın tek tek çarptınız. Bakın x çarpı y biri artılı. Burada ne var? Eksili. Bunlar ne oldu? Gitti. Şimdi kalanlarımız bakın. Buradan x kare. Şimdi hemen yanına diğer kareli. Eksi y kareyi aldım. Şimdi şurada bir eksi x'iniz var. Artı yedi x'im var. Toplarsam arkadaşlar bunların ikisini topladığımız zaman artı altı x oldu. Şimdi burada bir tane y'miz var. yedi tane de burada var arkadaşlar. Artı sekiz y oldu. Peki bir de en sonunda ne kaldı arkadaşlar bizim için? Eksi yedi kaldı. Şimdi diğer tarafta da iki y eksi sekizimiz var. Bakın şu gördüğünüz x'li olan ifadelerin tamamını tutun, eşitliğin diğer tarafına attım. Peki bunları attığımız zaman arkadaşlar elimize geçen sonuçlarımız. Peki altı x'i diğer tarafa attım, eksi altı x. Peki sekiz y'yi attığınız zaman iki y'den çıkardım, eksi yine altı y. Bu güzel bir şey olacak. Eksi yediyi diğer tarafa attınız arkadaşlar. Bu sefer ne geldi elimize? Eksi yediyi attığımız zaman eksi bir kaldı. Eşittir arkadaşlar. X kare eksi y'nin karesine döndü. Tamam mıyız? Peki buradan sonrasında bakın kareli ifadelerimiz var, birbirlerinden çıkardık ve diğer tarafın tamamı da eksili oldu. Şimdi şunların ikisinde ne var? Eksi altımız var, doğru mu acaba? Ondan sonra e, arkadaşlar şu gördüğünüz kısımda da ondan sonra tuttum. Şunu hafiften bir, evet şimdi daha güzel olmuş. Ondan sonra eksi altı parantezine aldığımız zaman x artı y eksi bir. Bakın burası ne? Arkadaşlar iki kare fark olduğuna göre x eksi y ve x artı y şekline döndü. Şimdi bu gördüğümüz x kare eksi y'nin karesi. Bırakın böyle kalsın. Burada ne yapacağız? Bundan sonra arkadaşlar elde ettiğiniz kısımlara ne verin? Sayı değeri verebilirsin. Tamam mıyız? Nedeni şu. Buradan sonrasında diyor ki bize her iki tarafında tam kare ifadelerini alın. Çünkü. Peki burasına getirdikten sonra bakın sayı değeri vermesi en başta vermesinden çok daha basit olur. Peki ama devam edeyim derseniz, yani şu kaldığınız kısım, bakın burayı tekrar alalım. Bu şurasını almadan önce, yani şurayı alırsanız en son kısmını alırsanız arkadaşlar buradayken hani iki kare farkına x eksi y yerim kalmadı da o yüzden yazamadım. X eksi y x artı y diye yazabilirim. Ama en baş kısmında şuradayken arkadaşlar dağıtmaya kalkarsak bakın y kareliği bu tarafa x kareliği diğer tarafa atarsanız buradan elde ettiğimiz sonuç y kare eksi altı y eksi bir eşittir arkadaşlar. Bu taraf ise x kare artı altı x'e döndü.
Şimdi şuradaki kısımlarımızın her ikisini de iki kare arkadaşlar, yani tam kare şeklinde yazmanı istiyor. Peki tam kare şeklinde yazmak istersek arkadaşlar burasını y eksi üçün karesi, burasını da diğer tarafımızda x artı üçün karesi şeklinde. Nasıldı arkadaşlar? Bakın çarpanlar ayırmada biz böyle bir şey yaptık. Y kare eksi altıya görünüyor ya. Y kareden y'yi aldınız. Peki y'li olan ifadenin eksi altı y'den ise arkadaşlar eksi üç aldım. Bunun da direktmen karesi. Açmaya kalkarsam bakın birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı arkadaşlar ikinci. Peki bu burasını vermiş olur. Peki bir de ne var? Elimizde eksi birli bir olan ifademiz var. Yani şurasına eksi birimizi koyduk. Eksi biri koyduğunuz anda fazladan gelen ifadeyi elde etmiş olursunuz. Artı dokuz eksi birden ne gelmiş olur arkadaşlar? Artı sekiz. Yani y eksi üçün karesi artı sekiz eşittir. Arkadaşlar diğer taraftan baktığımız zaman x artı üçün, bakın yine aynısını yaptık. X kareden x aldım. altı x'teki altının ise yarısını almanız gerekiyordu. Karesini aldım. Şimdi şu gördüğünüz sonucu tuttunuz arkadaşlar, diğer tarafa attı. Neye getirdi bakın. X artı üçün karesi eksi y eksi üçün karesi eşittir neye döndü canlar? sekize. İki tane kareli ifade var ve birbirlerinden çıkardığınız zaman sonucunuz bizim için ne olacakmış? sekiz. Peki arkadaşlar bunu sağlayan bakın iki tam sayı dediğine göre karelerini düşünün. birin karesi bir, ikinin karesi iki, ikinin karesi dört arkadaşlar. üçün karesi arkadaşlar dokuz. Aslında istediğimiz noktaya geldi. Nasıl? Şimdi şu gördüğünüz yeriniz eğer ki üç olursa üçün karesi nedir canlar? dokuz. Y eksi üç dediğiniz yerde bir olursa arkadaşlar birin karesi kaç? bir. E dokuzdan biri çıkardınız. Direkt ben sekizi sağlamış olur ki karşılığını söylüyor. Şimdi o zaman x artı üçünüz neymiş bizim için? üç. Y eksi üçünüz ise neymiş canlar? bir olan yer. Peki bu gördüğümüz kısım ya bunu sağlayacak ya da bunların tam sayı dediğine göre nelerini sağlayabilir? Eksili olan kısımlarını alabilir. Yani eksi üçün karesi ve arkadaşlar işte eksi bir ya da artı bir fark etmez. Bunların kareleri olabilir tam sayı dediği için. Peki üç aldığınız zaman x'imiz ne oluyor canlar? Sıfıra dönüyor. E bir çarpma işleminin sonucu x çarpı y soruyor. X yerine sıfır yazmış olsak x artı üçümüz üçe eşitken x'imiz arkadaşlar sıfır olur. E çarpma işlemi sonucu sıfır olacak ama şıklarda var mı? Yok. O zaman x artı üçü ne almışız biz? X artı üçü Arkadaşlar direktmen eksi üç aldık. Eksi üçü diğer tarafa attınız. O zaman x'iniz ne geldi buradan? Eksi altı. Peki y'mizi ne bulmuştuk arkadaşlar bizim için burada? bir mi bulduk? O zaman ikisini çarpmaya kalkarsak da eksi altıyı verir. Şimdi evet, eğer ki artılı olursa çok basit ama eksilisini verirse işin içerisine ne yazık ki işlem yapmak zorunluluğu bırakıyor. Hani ilk başta da değer verebilirsiniz. Hocam değerleri verdiğimiz zaman olmaz mı? Arkadaşlar olabilir. Kabul de. Şimdi e, her zaman değer verdiğimiz zaman sağlatamayabiliriz belki. Tamam mısınız? Yani yekten göremeyebilirsiniz. O yüzden ben işlemlerini yaptım. Ama hocam bu kadar işlem yapana kadar X ve Y gördüğümüz yerlere bu sistemi sağlayacak şekilde arkadaşlar değer vermeye kalkarsanız da olur. Tamam mısınız? Bu da bunu söyler.